Posterior üretral valv ne demek? Posterior üretral valv mesanedeki idrarı dışarıya taşıyan pipi içinde üretra dediğimiz kanalda tam bunun mesane ile birleştiği yerde aslında olmaması gereken bir takım kapakçık gibi yapıların olması ve bu nedenle mesanedeki idrarın da rahatlıkla dışarıya atılamamasına yol açan bir hastalık. Ta anne karnında bebeğin meydana geldiği ilk haftalarda ortaya çıkan bir problem. Bu yüzden anne karnında ciddi sorunlara yol açmaya başlıyor. Bir, mesanedeki idrar dışarıya çıkamadığı için birikiyor. Bu böbrekleri etkiliyor. İleride böbrek yetmezliğine kadar yol açan bir durumu tetikleyebiliyor. İki, çocuğun içinde yüzdüğü su, sıvı kendi idrarı. Eğer idrar mesaneden çıkmazsa doğal olarak bu su ve sıvıda bir azalma oluyor ki bu da akciğer gelişimi dahil birçok önemli soruna yol açıyor. Bu nedenle posterior üretral valvi olan çocukların anne karnına çok yakın takibi gerekiyor. Bizim anne karnında saptadığımız böbrek genişlemeleri içerisindeki en özellikli durum bu. Çünkü belki bir tek bu valv grubunda erken doğum veya bazen doğum öncesi müdahale ihtiyacı duyuyoruz. Bebek zamanında sağlıklı bir şekilde doğarsa da hemen yakın bir çocuk ürolojisi takibi gerekiyor. Bu bebekler stabil olur olmaz erken dönemde kapalı olarak, endoskopik olarak müdahaleye tabi tutulmalı ve idrar kanalının içerisinde o var olan kapakçıklar endoskopik yöntemle lazer ile yakılarak çocuğun mesanedeki idrarı rahatlıkla dışarıya atabilmesi.